Evvelki yıl Aralık'ta bir yürüyüş yapmıştık, üç Aralık'ta. Ee, bu antidemokratik uygulamalara karşı, e, işte bizim bize göre yanlış çıkan, e, hukuki olmayan yargı kararlarına karşı bir e, yürüyüş yapıp bir e, burada bir basın açıklaması yapmıştık. E, ki bu yürüyüşte baro da vardı, işte eski bakanlarımızdan e, Fikri Sağlar vardı, e, işte belediye başkanlarımız katıldı, vekillerimiz katıldı. Gayet e, demokratik ve barışçıl bir yürüyüştü. E, dolayısıyla hani buradan bir şey açılmasına da biz anlam verememiştik zaten, buradan bir soruşturma açılmasına. Nihayetinde e, hakim hanım da benzer bir kanaatte düşündü ve e, ilk celseden e, beraatime karar verdi. E, biz de zaten böyle düşünüyorduk ve bu barışçıl ve e, demokratik gösteri bir haktır, anayasal haktır ve biz bu barışçıl düzeyde kalan e, yürüyüşlerimize, gösterilerimize e, ve kendi sesimizi haykırmaya da devam edeceğiz. Bunun da bir suç olmadığını da e, bugün de net biçimde hepimiz anladık. E, dolayısıyla bu mücadele her alanda da e, devam edecektir diyeyim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadığınız için çok sağ olun.
Kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!